Evet arkadaşlar, geldim. Şimdi o buzdolabının yapını birazdan göstereceğim. Evi yapa, yapa duruyorduk biz. Unutmadınızdır. Allah. Şöyle kapatmayacağız. Öyle gözüküyor. Ama ben kapatırım. Bir blok koyayım. Üstten kapatalım. Şöyle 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 yapalım. Şöyle yapalım. Neyse, kafamız yetiyor mu? Yetmiyorsa olmaz. Şurayı kıracağız ve şurayı kıracağız. Şöyle. Tamam. Sonra şuramıza camımızı alacağız. Güzel oluyor mu kardeşim?
Evet.
Şöyle devam edelim. Ben birazdan buraya spawn point çıkacağım. Şöyle bir üstü. Uuu, fıstık gibi oluyor. Bir daha. Bir daha arttıralım. Şöyle yapalım. Ah, cam koyacağız. Bakalım boyumuz yetiyor. Hem de fıstık gibi yetiyor arkadaşlar. Evet, şimdi buzdolabı yapımına geldik. Evet arkadaşlar. Şimdi kılıç yerine giriyorsunuz. Şurada Dispan yazıyor. Ona alıyorsunuz. Sonra da butonunuzu alıyorsunuz. Kapınızı da aldınız değil mi arkadaşlar? Mesela benim mutfağım bura olur. Yani mesela şunu koydum. Şöyle koydum. Butonumuzu koyuyoruz. Sonra şuralarımıza yemek alacağız arkadaşlar. Um, Golden Apple'ı şunu şunu yiyorsunuz mesela. Şunu istiyorsunuz. Şunu şunu istediğiniz bir yiyeceği koyuyorsunuz. Şöyle.
Şöyle arkadaşlar ben şimdi size göstereceğim. Yemekleri bir koyalım. Şöyle bir koyalım. Bunu ama doldurmamız gerekir. Şunu yeriz. Hmm. Sonra şunu yeriz, şunu yeriz. Yeriz. Şunu ne o bilmem. Kurabiye yeriz. Evet. Şuraya koyacağız. Tam da yetti. Hadi be, yetmedi. Neyse olsun balığımız. Evet. Şimdi bu böyle arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şimdi iyi izleyiniz.
Ne?
Şunu da şuraya koyuyorsunuz arkadaşlar. Butonumuz orada değil mi? Şimdi iyi bakın. Bak bak. Bakın. Açıyorsunuz yemek. Açıyorsunuz yemek. Açıyorsunuz yemek. Gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi yemekleriniz çıktı. Bir tane daha yapacağım. Bu ev lüks ev. Şöyle bir giriş yapalım evimize derseniz. Mutfağımız öyle gördüğünüz gibi. Şimdi mutfağı tamamlayacağım arkadaşlar. Şurayı da bir tane daha arttırsak olur. Sonra şöyle gördüğünüz gibi size alın. Diyordunuz ya. Evet bana böyle yapar mısınız? Şöyle yapar mısınız diyorsunuz. Bırak oyundan yazılar. Ben de dayanamadım. Videosunu çektim. Durun şuraya bir iki şuraya şöyle. Şuraya suyumuzu alalım. Mesela şu. Burası şey. Tamam. Şuraya da pişirmek. Pişiriyoruz.
Fırınımız. Yukarı koyarız. Gördüğünüz gibi. Evet, şimdi bir de dışarı yapacağım. Şu kapıyı koyar mısın? Bir dakika arkadaşlar. Evet, şimdi de bir de aletlerimizi gene alalım. Bütün aletler burada. Bir de buramıza yapacağız. Hem de iki tane. Butonumuzu çekiyoruz. Koyuyoruz kapı. Bunu da tavuk karşı yapalım. Çok beğendim arkadaşlar burayı. Evet, gene yemek koymaya başlayacağız. Bunu koyarız. Şunu koyarız. Şunu koyarız. Şunu. Pişmiş, pişmiş etle pişmiş tavuk. Çok güzel olacak evimiz. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Az daha yemek koyacağız. Şunu koyarız mesela. Bu neymiş? Ben de bilmiyorum. Bunu koyarız. Bir günde bunu koyarım. Evet, öbürünü koyarız bunlardan. Durun arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Herkese iyi günler ve iyi akşamlar. Abone ve like atmayı unutmayınız.